Bakın Mehmet ayaklarını da kaldırdı. Hiç ne debriyaja ne frene basmadan sadece kolları ileri geri hareketi çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Serkan'a bakın. Her seferinde frene basıyor, debriyaja basıyor ve hidrolikleri koluyla oynuyor. Evet, burada size göstermeye çalıştığımız kısa mesafelerde ileri geri harekette ne kadar kolay oldu. Diğer Serkan'ın kullandığı traktörde farkındaysanız her seferde ileri ya da gel, e, varış ve bitiş noktalarında ulaşmak istediği zaman hem frene basıyor, hem debriyaja basıyor, hem shuttle koluyla ileri geri shuttle'la oynuyor. Mehmet ise sadece shuttle koluyla ayaklarını da kaldırdı. Ne debriyaja ne frene basarak çok rahat bir şekilde ileri geri hareketi yapabiliyor.